Kanalıma hoş geldiniz. Simy Story. Skandal. Saçlarıma bak bak. Böyle. Böyle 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 saçlarım.
Sesi duyuyor musunuz? Sonra bu hareketi yapan kişi geliyor beni sarışın yap diyor.
Aylardır.
Ne senin auran yeter ya. Senin auran yeter ya.
Evet. Tamamdır. Onun üçünü karıştırdım. Neden üçünü karıştırdım?
Şimdi lütfen pigmentasyon der misin şuna?
Cilamızı sürüyoruz. Cila. Şu an pasta cila.
<laughs>
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Simy Story.
Ben de görmeseydim şöyle.
<laughs> Toplulukta video çekerken çok utanıyorum. Şimdi aslında ben bu videoyu yolda çekmeye karar vermiştim ama ilk telefonumda şarjı %1 olduğu için, aynı zamanda bilgisayarımda şarjı %1 olduğu için burada <laughs> başlamak zorunda kaldık.
Bir Simi Fit Salon tavuk. Tanıdığımdan beri şarj aleti olan var mı diyor.
<laughs> Bir tane şarj aletini Gürkan'dan aldım. Öbürünü de üst komşu beni gördü etrafta deli dana gibi dolaşırken. Çünkü telefonumun şarjı olmadığı anda böyle anksiyete başlıyor bana. Panik oluyorum. Sanki şu an bütün dünya beni arıyormuş zannediyorum. O yüzden onu da üst kattan aldık. Şu anda tek eksik bilgisayarımın şarj aleti. Daha demin şu arkadaki ışığın şarj aletini takmaya çalıştım. Gürkan'ınkini denedim. Ama bir tek...
Bir dönem bir şey vardı. İnce uçlu şarj aleti olan var mı?
Şimdi şöyle bir kararım var. Saçlarımı baştan aşağı sarı kullanmak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz bu konuda Gürkan Bey?
Baştan aşağı sarı kullanmak istiyorsun ama bu üstlerini 6 aydır bana, ben üstleri siyah, altları sarı seviyorum. Böyle yapalım.
Şimdi öyle bir daha havalı oluyor. Şimdi alt tarafım böyle.
Öyle daha havalı oluyor ama bu saç da şöyle bir şey. Hani sarı olsun, siyah olsun öyle bir şey yok.
Şimdi sen zaten şu an konuşuyoruz. Beni ikna edebilirsin.
Ha, evet.
Saçlarımı pembeye boyatacağım demiyorum ki şu an.
Tamam, ben seni şu an şuna ikna edeyim. Görüşürüz. Bir saniye.
Neyse baş başa kaldık. Bu arada saçlarımın şurası beyazlamaya başlamış. İnanabiliyor musunuz?
Gökhan Bey.
Bildiğin saçlarım beyazlamaya başlamış. Skandal. Yani o... Ama sadece beyaz şurada ve bu bir moda aslında. İnsanlar saçlarını şuraya kadar beyazlatıyor ve bunu kullanıyorlar. Gel. Gürkan'a diyeceğim ki saçlarımı beyaz yap ve bu konuda ısrar edeceğim. Bakalım. Acaba beyaz mı desem? Yok, beyaz mı desem? Bence ne yapalım biliyor musun?
Biliyor musun?
Biz beyaz yapalım saç.
Animasyon saç yapalım.
Ben saçlarımı beyaz yapalım.
Animasyon saç yapalım.
O ne demek ya?
Saçlarının bu üstlerindeki koyuluklar var ya.
Evet.
Bu saçın ön kısmına Çerçeve kısmına paket atarak Facelight'la bu sarıları dibine yaklaştıralım yüz çerçevesinde. Sonra pembe tonlama geçelim. Az önce söylediğin böyle bir unicorn saçı yapalım sana.
Şöyle ikimiz de birbirimizi trollüyoruz değil mi? <laughs> Ben de sana bu şakayı yapacaktım. Neyse, o da beni şakaladı.
Unicorn saçı yapalım.
Sonuç olarak normal insan saçı yapmaya karar verdik.
Normal insan saçı.
Öncelikle şuradaki beyaz, ben buna nasıl dolaşmışım ya? Aylardır.
Ya senin auran yeter ya. Senin auran yeter ya.
Bak. Şöyle. Şöyle saçlar. Ben bu renk istiyorum. Şöyle istiyorum. Böyle istiyorum saçlarımı. Kardeşimin de Instagram hesabı İlayda Simay Gül. Belki bu videom çok izlenir de kıza işine yarar. <laughs> Çünkü bazen ya <laughs> hani izlenebiliyor, izlenmeye de biliyor.
DM'den ekleyin bana.
Mesela Sedat Peker videom çok izlendi. Onu buldular. Diğerlerini henüz bulamadılar. Ama bulanlar beni kaybetmezse eğer daha iyi olur. Şimdi buldunuz ya, bir kere gördünüz. Mutlaka abone olun ki beni kaybetmeyin. Tamam. Sonra böyle oturup beni izleyebilirsiniz istediğiniz kadar. <laughs> Tamam. Evet, saçlarım bayağı tarandıktan sonra. <laughs>
Evet. İlk 1,5 saat saçları tarayarak başladık.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Senin bir saç tarama metodun vardı. Onu göster. <laughs> Nasıldı o?
<laughs> Evet, benim saç tarama metodum bak. Böyle. Böyle, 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 böyle saçlarım.
Sesi duyuyor musunuz? Sonra bu hareketi yapan kişi geliyor beni sarışın yap diyor.
Korkunç olmasın.
Tamam. O zaman şimdi şöyle yapıyoruz. Ben telefonumu da aynı melodiyi kullanıyorum. İkide bir böyle şey yaptıkça böyle telefona gözüm gidiyor. Psikolojik olarak etkileniyorum bu durumda.
Bana gelen... Aa. Arkadaşlar, şimdi komşular geldi.
Hadi başlayalım.
Ay bir sürü mesaj gelmiş yine, korktuğum olmuş ya.
Ne oldu?
Görüşmeye gelecek. Tamamdır, gelsinler. Görüşmeye gelebilirler. Perşembe. Perşembe ben tatile gidiyorum. Acaba Perşembe tatile gidebilecek miyim?
Ben zaten geldim. Perşembe çiçeği.
Evet, şu anda saçlarımı sarıya boyuyorum. YouTube videosu çekeceğim ama sarıya boyamama ihtimalim var. Şu an Gürkan saçlarımı sarıyı kaldıramayacağını iddia ediyor falan filan. Şu an yani <laughs> çekim yapıyorum. Evet, başladık. Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Saçların temiz mi? Bir de bu açıcı ürün üretenlerin bile cilde temas ettirmeyin diyerek sattığı bir ürün.
Hı hı. Hı.
Cildine temas ettiği zaman bazı kişilerde hassasiyet oluşmasına ve cildinde kaşıntı, kızarma gibi şeylere sebep olabiliyor.
Hı.
Bazı kişilerde hiç olmuyor.
Hı hı.
Bunu da söyleyeyim baştan. Öyle bir kaşıntıya sebep olabilir.
Hı hı. Ay. Ay gerçekten beynim yandı. Daha demin saçımın bir ısıyla beraber açtık. Evet, saçlarım... Dur bir dakika, bir dakika. Heyecanla, heyecanla yap şimdi bunlar. Bunlar heyecanlı insanlar. Herkes senin kadar heyecansız değil. <laughs> Şimdi acaba saçlarım ne oldu? Bakalım.
Bitti. Son trend rengimiz.
Evet.
Dipleri turuncu, uçları sarı.
Aynen. Son, böyle mi olacak yoksa?
Evet.
Şimdi ne yapacağız şu anki süreçte?
Şimdi saçlarını açtık, sararttık.
Evet. O. Evet.
Şuradan kameraya yakın olan kısmına bakalım.
Hı hı.
Gel. Sararttık.
Hı hı.
Şimdi yumuşak bir baz rengi boyayacağız. Ondan sonra o baz renginin üstüne komple balyaj yapacağız.
Ha. Oo, daha var var. Bayağı var.
Tabii. 3 aşamalı işlemin ilk aşaması bitti. En sonunda uçlarından şu kadar keseceğiz.
Tamam. Şimdi baz rengini seçiyoruz.
Bu.
Bakalım. O mu? Yok canım.
Hayır.
<laughs> Nerede?
<laughs> Baz rengi bu.
Kumral olması lazım. Evet. Yani gri gibi değil mi şu?
8.140, 8.140 ve 9.1. Açık bir baz tonu yapacağız ki bakıldığı zaman komple sarışınlık havası oluşacak.
Ben komple sarışınlık istiyorum. Ama sapsarı İlayda gibi istiyorum.
Evet. Hı hı.
Şu olmaz mı?
Dipten uca tek renk gibi değil. Önce bir baz rengi boyayalım.
Evet. Olmaz mı tek renk? Tek renk olmaz mı ya? Neyse şu an video çekemeyecek kadar çirkin gözüküyorum. O yüzden telefon tam şurada duracağım.
Görüyor musun?
Evet.
Bak görüyor musun? Buralara kadar açıcı sürmem gerekir. Görüyor musun?
Yani.
Şuralarına kadar. Bu da saçlarında çok hassasiyete sebep olur.
Ha.
Senin İlayda'nın kopyası değil, aynı tarz renk yapmak daha doğru bir hareket.
Ha.
Anladın mı?
Yani ne yapacağız şimdi?
Açık bir baz boyayacağız. Onun üstüne balyaj yapacağız.
Tamam. Sana bırakıyorum.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz sevgili Gürkan? Wow, bu ne böyle? Yeşil olan.
Şunları yapıyoruz.
Bakayım insan. Evet. Tamamdır. Onun üçünü karıştırdın. Neden üçünü karıştırdın?
Çünkü bir tanesi natural yansımalı, sıfır yansıma, sıfır numarası doğallığı temsil eder boya numaralarında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoğun doğallık istiyoruz ve açık yansıma istiyoruz. Bir, sarı ve ekstra doğal.
Hı hı.
Okuyabiliyor musun?
Evet.
Bu renk açık kumral sandre 5, yani küllü ve 5 tonu. O turunculuğu elimine etmesi için. 9,5 1 tonu da inci tonu.
Tamam.
İnci gibi parlasın diye.
Senden de iyi YouTuber olurmuş.
Vallahi var ya, kanter içindeyim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Terazimiz kırıldı. Dün yere düştü.
Taze. Bugün olmuş gibi. Neymiş? 130 gram mı?
Simge Usta, şundan 130 gram koyar mısın?
<laughs> Tamam. Bundan.
130 gram. Pardon, 130 gram.
Ama bunu sen yap. Ben şimdi bir şey yanlış yapmayayım. Evet, saçımın alt kısmı yapıldı.
Şimdi ikinci aşamayı tamamladık. Yumuşak bir baz tonu yaptık. Burada önemli olan hafif başını öne eğ. Şuradaki diplerdeki doğal ton. Bu tonun üzerine komple balyaj yapacağız. Şu aradaki turunculu kısımlar var ya, eskiden saçlarını çok koyu boyadığımız için oluşan. Onlar dengelenecek ve temiz bir sarı ton olacak. Şunun gibi. Bunun yenisi. Bu yeni olmadığı için bu bile çok iyi değil. Bu şekilde.
Çekiyor mu? Aynen. Evet. Ay, fenalık geldi gerçekten. Sıkıntı bastı, o yüzden çekmeyi unuttum. Neyse, şimdi şöyle bir noktadayız.
Şu anki işlem saçların kopmaması için dua etme işlemi. <laughs> Eskiden kalan sarılardan dolayı.
Böyle bir şeyden haberim yoktu.
<laughs>
Okey, şimdi yıkıyoruz. Bye bye.
Hadi iyi akşamlar abi.
Evet, nasıl gidiyor Gürkan? Nasıl gidiyor?
Çok iyi bak. Gidiyor, sıyırıyorum saçları.
Görüyor mu kamera bakalım? Wow. Temiz sarılar.
Geriye doğru. Saçlarını şey yapacak.
Ne yapacağız? Ne bu?
Saçın pH'i dengelensin diye.
Ne olsun diye?
pH'i dengelensin diye.
Ne o?
Hı? pH dengeleyici.
pH saç dengeleyici.
pH dengeleyici.
pH dengeleyici. Okey.
Hı hı.
Şu an suratımın güzellik oranı %0 olduğu için suratımı göstermeden <laughs> çekiyorum. Ama saçımı görebilirsiniz. Evet.
Simge saçlarını geliyor, diyor ki üstü siyah altları sarı yap. Ondan sonra geliyor ki hepsini sarı yap. Aynı gün yap. Hepsini bir anda yap.
<laughs> Şu an ne oldu? Bir sorun var.
Bir de acelem var.
Bir sorun var.
<laughs> Bir sorun yok ama bu işin kendisi bir sorun.
Bir sorun var. Bakalım. Aa.
Saçlarını kapatmadan bu krepeleri taramam lazım. İyice rahatlasın.
Kopuyor mu?
İyice rahatlasın saçların kremde.
Evet.
Ellerinle krepesini açayım.
Bir problem yok değil mi şu anda?
Şu an yok.
Ha, iyi, çok şükür.
Uçlarından kesilecek yerlerini keseceğim.
Pembe mi yapsak?
<laughs>
Evet. En kolay müşteri benim değil mi?
Tabii. Az sonra geliyorum.
<laughs> Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Yerinde misin? Açma, boyama, röfle, berma, kesim hepsini filan yaptıracağım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne diyorum aradığımda? Ayla neredesin?
Evet. Hemen. Az sonra geliyorum.
Başka ne diyorum?
Neyse bu sefer Allah'tan gece 2'de mesaj yazmış. Yarın yapalım mı diye.
O zaman heyecanla bekliyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Blondie. Ya çünkü baskılara dayanamadım. Millet eski şoplu fotoğraflarımdaki güzelliğimi görüyorlar. Çok yakışıyor deyip deyip duruyorlar yani.
Ama sana hep söyledim. Temmuz ayında sarışın olman lazım. Bu kadar koyu boyamayalım dedim. Dinlemedin beni. Gene gittin koyu boyattın.
Anladım.
Hatırlıyor musun? Bu yeterince koyu değil, bir daha boya deyip bir daha boya sürdürüyordun saçlarını. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Bu videoma yorum yapmazsanız bir daha hiçbir dinlediğinizi ciddiye almam. Hatta giderim saçlarımı tam tersi olan <gasps> siyah yaparım.
Maviye boyadım.
<laughs> Mavi siyah. Bir ara mavi siyah modaydı.
Evet, bugün yaptık.
Tüm ablalar mavi siyahtı. <laughs> Gürkan, ne yapıyorsun?
Pigmentasyon.
Pigmentasyon eşittir cila. <laughs> Halk adı cila. Cila.
Cila deyince böyle çok basit indirgeniyor. Pigmentasyon böyle daha bir cool.
Hayır, cila. Bunun ismi ciladır. Şimdi cilamızı sürüyoruz.
Şimdi lütfen pigmentasyon der misin şuna?
Cila. Cila. Cila yapıyoruz. Şu an kaporta boyama yapıyoruz. <laughs> Şu an pasta cila. <laughs>
<laughs> Senin kaportacı tanıdığın da vardır ha. Senin böyle değişik <laughs> çevrelerde tanıdıkların var.
Var var, kaportacı tanıdığım var. Tabii ki.
Demirci geldi bize, diyor ki Simge diyor ya, hani şey gibi. Seni böyle çok hani aileden falan tanıyan, yakın zamanda uzun, uzun zamandır yakından tanıyan biriymiş gibi konuşuyor.
Ne diyor?
Simge'ye de öyle yaptık falan <laughs> diyor.
<laughs> Ama demirci benim kankam.
Kanka evet, ses tonu da belli zaten kanka olduğu.
<laughs>
Nasıl olacak diyorum. Vallahi diyor Simge'ye ben hep böyle yapıyorum diyor.
Ustam benim şey ya, müdavim. Ben onun müdaviniyim.
Hmm.
Ben seni üzmem Simge Hanım diyor.
Aynen aynen.
<laughs> Simge Hanım. <laughs> Simge Hanım genel benim Simge. Bana asla Simge Hanım diyen yok, biliyor musun? Simge Hanım deniliyor.
Simge Hanım.
Simge Hanım. Ya da yabancılar da Sigme diyor. <laughs> Ama olduğu olası Sigme deniliyor.
Simge.
<laughs>
<laughs> Küfür olmayıp küfür etlisi yapan yerler. <laughs>
Dear Sigme. Duyduğum üzere saçlarımı kesmek zorundaymış.
Evet.
<laughs> Ne kadar keseceğiz?
Çok.
<laughs> Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol.
Çok komik duruyorsun burada.
Tombik. Dombili kuaför bu. Semtimizin dombili kuaförü.
Dombili kötü bir şey yapıyor. <laughs> Hatırladın.
<laughs> Arka plana böyle şey bir müzik, muzip bir müzik koyup.
<laughs> Dombili kötü bir şey yapıyor. Simi'nin saçlarını kesiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ne kadar keseyim?
Ne kadar az o kadar iyi.
Şöyle keseyim. Şöyle.
Bakalım. Bakamıyoruz. Bakayım.
Şöyle.
Hayır.
Ya uçlarında saç yok. Şimdi 6 senede saç kesmiyorsun.
Evet. Tamam hadi kes ya. Ama düzgün bir şey kes. Ne olur çok şey yap.
Tamam, evet. Bak.
Sence bunun başlığı <laughs> Dombili kötü bir şey yapıyor mu? <laughs> Yoksa Dombili güzel bir şey yapıyor mu olsun?
Bir şey söyleyeceğim. Adım da dombili kalmasın lütfen.
<laughs> Evet.
Ama şu an durman çok önemli duruşun.
Tamam, hiç kıpırdamıyorum. O zaman ben kamerayı kapatıyorum. Sonra senin yüzüne oldu deme. Ne oldu geçen? Anlatsana. Dedikodu hoşuma gitti.
İngiliz bir müşteri geldi. Arkeologmuş. Yüz değiştirme ameliyatı olmuştu. Ve şey demişti. Can güvenliği riskim var. Lütfen yüzümü çekmeyin demişti. <laughs> Dükkanda hepimiz şok olduk.
Bir insanın yüzü bu kadar nasıl değişebilir? Her yerini değiştirmiş olmalı. Saçlarını da siyah boya.
Saçlarının rengini de değiştirdik.
Ama saçların rengini değiştirmek de benim de siyah halimi tanımaz insanlar mesela.
Evet. Ne yaptı biliyor musun? Yüzüm görünmese de dedi, her yerde bu şal var üstümde dedi.
Aa.
Evet. Şaldan bulabilirler dedi.
Aa. O derece. Kim arıyor ya bunu bu kadar?
Şunu giydi en son. Arkasından yüzü görünmeden şunu önlüğü giyerek video çekti.
Aa.
Evet. Çok ilgimizi çekti o gün.
Abartma kesmeyi Gürkan.
Kesme yok artık. Sadece kontrol.
Evet, ben biraz geç kaldığım için, yani geç geldiğim için, geç gelmek zorunda kaldığım için Bülent Ersoy gibi saat 11'de işlemim bitti. En son kaşımı unutmuşuz. Gürkan dedi ki kaşını da kendin yap. Kaşımı kendim yapıyorum. Umarım fazla açılmaz. Bakalım olmuş mu? Daha var. Wow. Ay, ne olacak şimdi? Ne kadar duracağım acaba? Şimdi kendisi bana yeme içme konaklama dahil bir fiyat verecek.
Ya evimize gitsek mi? Simge.
Efendim?
Artık bizim bir evimiz var ya. Gitsek mi evimize? Hı?
Gidelim mi? <laughs> Oldu mu sence kaşlarım?
Gerçekten yani. Olmamış. Kaç dakika oldu?
Yani 2-3 dakika.
Söyle. Yok, biraz daha biraz.
Çizik attım. Evet, en son böyle bir sonuç aldık. Ben çok güzel oldu. Sadece küçük bir iki şey olacakmış. Neden o?
Rötuş.
Rütuşum olacakmış.
Evet.
Ama onun dışında sarışın olmayı sevdim. Özellikle yaz aylarında gayet tatlı oluyor. Siz bu değişimi nasıl beğendiniz? Lütfen altlara yorum olarak bırakın. Görüşürüz.